Merhabalar, bugün yeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Bu Köyde Neymiş serisinin yeni bir bölümünü çekiyoruz. Bugün sizin köylerinizi inceleyeceğim. Bilginiz olsun, seri ilk defa izleyen varsa ya da daha halen köyünü incelemediğim arkadaş varsa e, yorumlar kısmına köy I D'nizi atabilirsiniz. Köy I D'si ne olduğunu bilmeyenler için şöyle e, profilime geldiğinizde altınızda şurada etiketiniz var. Şu etiketinizi e, yorumlar kısmına atmanız yeterli köyünüzü incelemem için, bilginiz olsun. Onun dışında şöyle bir klanımız var. Gelmek isterseniz şu etiketle ya da şu ismi yazarak gelebilirsiniz. YouTube'daki arkadaşlarımıza ait bir klan. Ee, şimdiden ee, videoya hoş geldiniz diyeyim. Ondan sonra şimdi önceki videodaki e, köy I D'sini atan arkadaşlarımızın köylerini inceleyeceğiz. E, yaklaşık bir hafta olmuş bu arada bu seriyi atmayalı da hemen atayım dedim. Bu seriyi de bayağı seven ve isteyen arkadaşımız var. Telefondan bu arada mesaj sesi geldi. Hemen ilk arkadaşımıza başlıyorum. Hemen geliyorum. O sırada abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hemen geçelim hadi bakalım. Evet, videomuza Kral Beşiktaş'la başlıyoruz. Ee, daha önceki videoda atmıştım ama ben incelememiştim. Daha önce incelediğimi zannettiğim için. Yorum için teşekkür ediyorum. Bu videoya seninle başlamış olalım. Zaten ilk yorumu atan senmişsin. Ee, yorum için teşekkür ediyorum. Şöyle resmi kaldırıyorum. yüz altmış dokuz seviye bir belediye binası on üç görüyoruz. Belediye binası on üçe geçeli daha çok olmamış bence. Çünkü hem burada ikinci seviye bir belediye, yani iki yıldız olan bir belediye binası on üç ve e, atölye binasının yeni geliştirdiğini görüyoruz. Dördüncü seviye yapıyor. İki tane kuşatma makinesi açılıyor olması lazım belediye binası on üçte bildiğim kadarıyla. E, kraliyet şampiyonumuz yeni alınmış. Gayet güzel. Cehennem kulemiz geliştiriliyor ağır savunmalardan. Kaya saçarımız alınmış ve ikinci seviye yükseltiliyor. Yalnız diğer kaya saçarı göremedim diyecektim. Buradaymış. E, laboratuvar zaten direkt yükseltilmiş. Kartal topunu kitapla ya da hmm, büyük ihtimal çekiçle basmıştır. Genelde çoğu kişi yüzde doksan dokuzumuz herhalde öyle yapıyor. Kartal topunun menzili ne kadar büyümüş bu arada. Eskiden bu kadar büyük müydü ya? Ee, burada ordu olarak bu arada neydi bunlar? Alev süper ejderha mıydı? Alev ejderhası mıydı? Neydi? kırk birim yer kaplayan ejderhalarımızdan var. Çok kullanmayı deneyimlemedim ama hem canı fazla hem de hasar yüksek bir birim. Okey bence. Düzen olarak da gayet güzel. Sadece biraz belediye binası sonuçta geçerken duvarlarımızın belli bir kısmı kalmış. Biraz daha aktif olup biraz daha ganimet kasıp şu duvarlarımızı fullersek güzel olur. Çünkü duvarlarımızı belediye binası sonuçta on dört yapmamız gerektiği için şu on ikilik duvarları bir an önce on üç yapsak güzel olur. Onun dışında boşta işçim var mı? Bir tane çalışıyor, iki tane çalışıyor. Başka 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 bir iki bir iki bir iki. Başka görebiliyor musunuz? Evet, kraliçe yatmış. üç dört. Herhalde aktifsin ya. Bence okey. yüz altmış dokuz seviye bir belediye binası on üç. yüz altmış dokuzun seviye de belediye binası on üç için gayet iyi bir seviye. Yani büyük ihtimal güzel donate bağış yapan bir arkadaşımız. Onun dışında duvarlarını yükseltmen dışında gayet güzel bence köyün. Yani köyde de altıncı inşaatçı almış mısındır?
Yani bir tek kahramanların kalmış. E, bilmiyorsan anlatayım. Ben bilmiyordum çünkü. Şu iki kahramanın toplam seviyesi kırk beş olunca altıncı inşaatçı alabiliyorsun. Bilgin olsun. E, ben ikisini birden yükseltmeye çalışıyorum şu an. Çok az kaldı benim de. Yani birini yirmi level, birini yirmi beş level. Mesela şu on sekizi yirmi beş yapsan, şunu yirmi level yapsan altıncı inşaatçı alıyorsun. Bir an önce de altıncı inşaatçıya gidersen şöyle iksirlerinde full, e, savaş makinelerini yükseltirsen güzel olur diye düşünüyorum. Savaş helikopterini falan. Onun dışında gayet güzel bir köyüm var diyelim. Sonraki arkadaşımıza devam edelim. Hadi bakalım. Efe ile devam ediyorum. Yaklaşık, e, bizim seviyelerimizde belediye binası on iki ama yüz yetmiş dört seviye. İncelersen sevinirim demiş. İnceliyorum hemencik. Yorumun için teşekkür ediyorum. E, bu arada belediye binası on iki yüz yetmiş dört seviyede bayağı maşallah. Büyük ihtimal çok güzel bağış yapıyor. E, şimdi belediye binası on ikiye geçeli çok olmamış gibi görüyorum duvarlardan. Kartal topumuz üç seviye. Tamam, üç seviye olur zaten. X L'lerimiz altı olmuş. Bazı X L'lerimiz beş. E, iki tanesi beş, iki tanesi altı, yarısı tamamlanmış. Ağır savunmalardan büyücü kulesini basıyor. Büyücü kulesi bildiğiniz üzere en pahalı savunmalardan. Burada büyük koruyucumuz yirmi dördüncü seviyesine yükseliyor. Okçu kulemiz yükseliyor. Bu arada bütün işçilerin çalışıyor olması çok güzel. Ee, ve belediye binası, e, on ikiye gördüğüm kadarıyla geçeli çok olmamış. O yüzden şu kadar duvar basmış olmam bile bence iyi. Yeni geçtiğini düşünürsek gayet güzel. Şu etrafta çok çer çöp var. Bence şunları toplayabilirsin ama yine de sana kalmış. Ee, onun dışında kahramanların seviyesine bakabilir miyim? elli bir, elli iki, yirmi üç full geçmişsin kahramanların. Zaten yavaş yavaş basmaya başlamışsın. Hazır ligler yokken kahramanlarını karakteri olduğu sürece sürekli kahraman yatır bence. Ve iksirin olduğu sürece benim mesela koruyucum, e, Barbar Kralım ve Kraliçeme göre geri kaldı herhalde. Da, Barbar Kral ve Kraliçe biraz kitap bastığımız için koruyucunu mutlaka iksirin olduğu sürece yükseltmeye çalışmanı tavsiye edebilirim sana. Onun için de gayet güzel bir hesabım var gibi duruyor. Belediye binası on ikiye temiz bir geçiş yapmışsın bence. Yan köyde biraz, e, geriyiz gibi duruyor. Şu yan köyde geliştirirsek çok güzel olur açıkçası. Otto kulübesi yok değil mi sende? Evet, daha sekizde Otto geliyor ama ya. sekizde mi dokuzda mı geliyor? Bilmiyorum. sekizde geliyor Otto ama Otto'yu almamış da olabilirsin. Şu yan köyü de biraz geliştirirsen çok güzel olur. Çünkü altıncı inşaatçı için işine yarayacak. Onun dışında altıncı köyü ilerlediğinde oynaması da bence gayet zevkli oluyor. Taktiksel açıdan güzel yaptılar. İnşaatçı iki sıfır güncellemesiyle yan köyümüzü diyebilirim. Gayet güzel hesabım var. Sonraki arkadaşımıza hemen devam edelim. Hadi bakalım. Evet, bu sefer sağlam bir köyle karşınızdayım. Patates isminde yüz doksan dört seviye bir belediye binası on üç. E, yorum için teşekkür ediyorum. Şöyle yorumu kaldırıyorum. E, duvarlar direkt ilgimi çekti. on dört seviye duvarlar ne kadar güzel duruyormuş ya. Duvarların bayağı bir büyük bir kısmını yükseltmişsin. Belediye binası on üç full yıldızımızı yapmışız. X I'larımız sekizinci seviye olmuş. Gayet güzel. Benim X I'larım yedinci seviye mi altıncı seviye mi ya? Durun hemen bir bakacağım. Hemen.
Evet, bir bilgi öğrenmiş oldum. Benim X I'lerim altıncı seviyemiş. Belediye binası on üçte X I'ne iki tane yükseltme birden gelmiş. Vay canına. İki kere yükseltmişiz X I'lerimizi. sekizinci seviye yapmışız. Kaya saçarlarımız ikinci seviye zaten. Cehennem kulelerimiz yedi. Kartal topumuz dört. Vallahi sen savunmaları bitirmişsin gibi geliyor bana. Bilmem size de öyle geldi mi arkadaşlar ama arkadaş sanki bütün her şeyini masmavi yapmış gibi duruyor. Belediye binası on üç bildiğiniz üzere on ikiden de mavi bir tema. Ee, bakıyorum yani duvarlarını biraz geri kalmışsın çünkü diğer her şey neredeyse bitmiş gibi bir havan falan gördüm şurada. Sanki bu biraz e, geri kalmış seviye olarak havanların. Onları da yükseltirsin. Havanları büyük ihtimal önemsemiyorsundur. Bir, birkaç tane topun falan filan var şurada geri. Şu on yedi seviye, şu on sekiz seviye. Genelliği on sekiz seviye falan fixleniyor galiba. Büyücü kulelerimiz bile yükselmiş. Allah güzel hesabım var. Sadece biraz daha fazla ganimet kasıp e, duvar yükseltirsen çok güzel olur. Ordu biraz garip. Kraliçe yürüyüşü yapıyorsun galiba. Kahramanların kaç seviye? yetmiş beş altmış sekiz kraliçeyi bitirmiş herhalde. O yüzden direkt meleği basmış. Kafası rahat. Koruyucusu da bitmiş ellinci seviye. beş tane melek okey. Şu balonlar herhalde hava tuzaklarını tetiklemek için anladığım kadarıyla. Ee, şu bebek ejderha falan temizlik içindir. Okçularla beraber duvar yıkıcımız var. Bir de yeti atıcı ve buz golemi var. Güzel ordum varmış bu arada. Eline sağlık. Ordum da bence gayet tatlı ve hoş. Burada altıncı inşaatçımız var mı? Otto, Otto, Otto. Burada top arabamız var. Burada Mega Tesla'mız yükseliyor. Yok. Ama alırız diye düşünüyorum. Burayı da güzel bir şekilde geliştirirsen altıncı inşaatçı için önemli. Bob kulübümüz daha birinci seviye ama onu da halledersin diye düşünüyorum. Gayet güzel bir şekilde. Gayet güzel bir hesabım var. Patates. Sonraki arkadaşımıza devam edelim. Hadi bakalım. Evet, Velat adlı arkadaşımızın köyüyle devam ediyoruz. Eline emeğine sağlık demiş. Güzel yorumun için teşekkür ediyorum. Hemen incelemeye başlıyorum. yüz kırk bir seviye bir belediye binası on üç. Seviye biraz belediye binasına göre düşük geldi. Önceki arkadaşlardan sonra özellikle bir de ben belediye binası on ikide galiba yüz elli dokuz level'ım şu an. Ama ben biraz bağış yapmamla da alakalı. O seviye çok da önemli değil ama yüksek olunca tabii daha güzel ve daha havalı oluyorsunuz bir tık. Şimdi belediye binası on üç dört yıldız geçeli çok olmamış diye düşünüyorum diyeceğim ama duvarlardan sağlam yükseltmeler yapılmış. Şu belediye binasını bir an önce beş yıldız yaparsan güzel olur diye düşünüyorum. Kraliyet şampiyon on üçüncü seviye oluyor. O bayağı olmuş ya. on üçüncü seviye kraliyet şampiyonu ne demek? Ee, ondan sonra kahramanlarıma bakacağım. altmış bir altmış yedi. Barbar kralımız biraz geride kalmış. otuz dokuz on iki. Şu, e, şeyi de falan elliye fixlememiz lazım. Kahramanları biraz yükseltmemiz lazım. Ganimet kasıyoruz sinsi goblinlerle, gayet güzel. Bu kupalarda bir de sinsi goblin herhalde belediye binası alıyordur.
diye düşünüyorum Sinsi Goblinlerle. Yoksa yani şu kupalarda Sinsi Goblinlerle belediye binası on üç biraz fazla geldi bana. Ee, onun dışında bir bakalım savunmalarına. altıncı seviye Cehennem Kulesi yedi, yedi. Şunlar yedi olmuş ama sekiz oluyor belediye binası on üçte. Ben de yeni öğrendim. Belediye binası on üç bu arada belediye binası on ikinin devamı gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde on dördün devamı da on beş. Ee, onun dışında onun devamı on bir, öyle gidiyor oyun. Haberiniz bilginiz olsun yani. İkişer ikişer belediye aslında biri diğerinin devamı oluyor. İki belediye binasında, üçüncü belediye binasında yeni şeyler geliyor daha çok. O onun devamı değil, farklı bir yere şey, artık devriliyor gibi düşünebilirsiniz. Devriliyor değil de dönüşüyor. Tam doğru kelimeyi bulamadım orada. on beşinci seviye, otuzuncu seviye kırk beş yapılmış. altıncı inşaatçımız alınmış bu arada, tebrik ediyorum. Valla bu seviyelerde altıncı inşaatçı alabilmek güzel bir şey. Onun dışında işçilerin nerede çalışıyor lan senin? Bir tane havan yükseltmesi, iki tane havan yükseltmesi. Başka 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 başka. Koruyucu bu dört, beş havan. altı inşaatçı olması da çok tatlı ya. Bir tane işçimiz de boşta. Şimdi bir tane işçimizi de çalıştırırsak, o altıncı inşaatçı buff'ını kullanırsak çok güzel olur. Onun dışında güzel köyüm var. Ee, belediye binası on üçü güzel bir şekilde yavaş yavaş yükselti yükselte maxlayıp on dörde geçebilirsin diye düşünüyorum. Eline sağlık. Sonraki arkadaşlar devam edelim. Hadi bakalım. Evet, benim yan hesaba rakip bir köyle karşınızdayım. Abi incelersen sevinirim. Şimdiden teşekkürler, seviliyorsun demiş. Güzel yorum için teşekkür ediyorum. Hemen incelemeye başladım. Dediğim gibi benim yan hesabı biraz rakip. Belediye binası dokuz hesabımız var bildiğiniz üzere. Sıfırdan F G otuz beş. Yarın ya onun videosu gelir ya da ana hesabın videosu gelir zaten. E, yedinci seviye duvarlar, sekizinci seviye duvarlar, belediye binası sekizde duvarlar sekiz yapılıyordu. Onu öğrendim. Bu köy inceleme videoları bana da çok şey öğretiyor bu arada. <laughs> Bilginiz olsun. Benim için de tecrübe oluyor. E, belediye binası sekiz, klan kalemiz dördüncü seviye, hava savunmalarımız maxlanmış. Okçu kulelerimiz dokuzuncu seviyelerde maşallah. Büyücü kulelerimiz max. Bu arada bunlar max diyebiliyorum ben bu seviyelerde. İyi bir köyüm var savunma olarak baktığımda. Hava patlayıcısı dördüncü seviye max olması lazım belediye binası sekize göre. Yani senin bir tek duvarların geri kalmış gibi geldi bana. Havanların belki düşüktür. Ee, sondaların falan filan. Bu ana hesabım mı yan hesabım mı bilmiyorum ama ana hesabındır diye düşünüyorum. Şuradaki taş kutusunu falan toplarsan çok tatlı olur. Şu mezarları toplarsan çok tatlı olur. Bir de oyunu o kadar uzun süredir toplayıcıları toplamamışsın ki. Depoların da boş. Kesinlikle ama kesinlikle şey yapman lazım. Barbar Kralı'nın da maxlanmış. Kara iksir deposu dolu. Hmm, bu işlerinin boşta durmaması lazım. Boşta bir tane, hatta işlerin çoğu boşta. Kesinlikle bu sondaları toplayıp e, hem duvar yükseltmen gerekiyor hem de boşta işlerin yükseltilebilecek varsa o bir şeyleri yükselt. Yükseltecek bir şeyin yoksa zaten belediye binasını yükseltmen senin için en güzeli olur diye düşünüyorum. Burada laboratuvarı için bütün işçilerini boşta bekletme, yani yükseltecek bir şeyin kalmadıysa şu sonlarını monlarını da mutlaka topla diyorum. Bir yan köye bakalım. Yan köyde zaten ana hesabın yeni olduğu için yan köyde çok gelişmiş olmaması normal. Ama yan köyde düzenin fena değilmiş. Özellikle şu duvarlarla etrafı kaplaman okey bence. Gayet iyi yapmışsın orayı, o işi. Yani yan köyde düzenin falan bence çok kötü değil bu seviyeler için. Ben beğendim. İlk kez böyle bir düzen gördüm. Havanda merkezi bir yerde. Bence ben bu köye saldırırken zorlanabilirdim açıkçası. Sadece ezicinin yeri birazcık daha iyi koyulabilirmiş gibi geldi. Onun dışında burayı da mutlaka geliştirirsen, yükseltirsen çok güzel olur diye düşünüyorum. Zaten belediye binası altıdan sonra galiba yan köy açılacak. Bilgin olsun. altıdan sonra açılıyor olması lazımdı yanlış hatırlamıyorsam. Biraz da kupa yükselirsen senin için güzel olur diye düşünüyorum. Bu seviyelerde kupa yükselmek kolay değil ama e, yine de kupanı yüksek tutmaya çalışırsan daha iyi ganimetler karşına çıkar diye düşünüyorum. Sonraki arkadaşlar devam edelim. Hadi bakalım, köyün gayet güzel bu arada. Evet, Coşkun'un köyle beraber devam ediyorum. Yorumun için teşekkür ediyorum. Şöyle yorumu kaldırdım. Bir belediye binası on bir görüyoruz. yüz kırk sekiz seviye. Ben şöyle belediye binası on bir benim için değerli bir belediye. Galiba en fazla bu seviyelerde kaldım çünkü Clash of Clans'ta belediye binası on birde oyunu bıraktığım için belediye binası on birde biraz fazla kalmıştım. O yüzden benim için değerli bir belediye binası. kırk dört kırk sekiz kraliçemiz max olmuş olacak. Ee, ama Barbar Kral'la koruyucumuzun daha altı level'ı var gibi gözüküyor. Şu kahramanlarının bir an önce maxlarsan senin için çok tatlı olur. Saldırılarında çok rahat geçer diye diyecektim. üç tane kahraman da zaten yükseltmedeymiş. Dememe gerek yokmuş. Diğer iki işçimiz boşta. Niye diğer iki işçimiz boşta? Mesela şu büyücü kulesinin böyle on dakikalık, bir saatlik, beş saatlik, altı saatlik yükseltmelermiş. Okçu kulesini yükseltseler çok daha hoş olur diye düşünüyorum. Wow, şu şans ağacına bak. İlk kez gördüm bunu da. Yani daha önce gördüysem de hatırlamıyorum. Şu ağacı olan insanları kıskanıyorum. O dönemlerde oyun oynamadığım için üzgünüm. Şu ağaçları falan da kaldırsan güzel olur ama şu diğer ağaçların çok güzel gözüküyormuş. Onları sakın ama sakın kaldırma. Ve binası on bir duvarlarımız maxlanmış. Ganimetimiz max. Valla e, sadece işte işçilerini boşta bırakma, oyuna gir. Zaten yapacağını yapmışsın. Şu topun da falan seviyesini yükseltmen lazım. Yeni aldığım binalar bunlar, zaten farkındayım. Belediye binası on birde yeni gelen binalar. Bunları yükseltmen senin için güzel olur diye düşünüyorum. Onun dışında burada da uu, iyi düzenler görüyorum. Ee, kahramanımızın birini yükseltiyoruz. O da güzel. Bunu da yükseltiyoruz. O da güzel. Yoksa birisi altıncı inşaatçıya mı gidiyor? Aynen öyle, altıncı inşaatçıya gidiyor. Allah sen zaten yapman gerekeni yapan bir insansın. <laughs> Benden çok tavsiyeye ihtiyacın yok gibi görüyorum. Sadece birazcık daha aktif olup şu iki işini işte şu dandirik dundirik yükseltmelerini yapabilirsin. Başka yükseltmen varsa tuzak muzakları onları yapabilirsin. Onun dışında gayet güzel köyüm var. Eline sağlık diyorum. Sonraki arkadaşa devam edelim. Evet, keşke bizim klanda da böyle güzel arkadaşlarımız olsa dediği bir arkadaşımıza karşınızdayım. Yani daha fazla olsalar daha güzel olur. İnceleyebilirsin dostum demiş. Teşekkür ediyorum yorumun için, inceleyeceğim.
Belediye binası on dört ve belediye binası on dördümüzü dört yıldız yapıyoruz. Belediye binası on dörde geçeli çok olmamış, belli oluyor. Ama ana önemli şeyler direkt yükseltilmiş, o da belli oluyor. Mesela klan kalemiz, mesela kartal topumuz renklerden çok açık belli zaten. Mesela kaya saçarımız, mesela altın depomuz burada renginden kendilerini ele veriyorlar. Kara iksir deposunu da yükseltmiş olabilir. Şu sanki bir tık belediye binası on dörde ait bir kara iksir deposu gibi geldi bana ama emin değilim ondan. Diğerlerinden eminim. Laboratuvarımız zaten yükselmiş. Burada hayvan barınağımız dört seviye. Atölyemiz beşinci seviyesinde. Duvarlarımız on dördüncü seviye e, max duvarlarla geçilmiş bu arada. Eline emeğine sağlık. Çok güzel bir T H on üç geçişi yapmışsın belediye binası on dörde. Burada kaya saçarımız, cehennem kulemiz, cehennem kulemiz, cehennem kulemiz, belediye binamız. Çok güzel yükseltmelerimizi yapıyoruz. Onun dışında kahramanlarımızı da maxlayarak geçmişiz. Şu an kraliçe yükseltiyoruz gibi geldi bana. yetmiş sekiz yapılmış kraliçemiz. Gayet güzel. Galiba bir tane işçin falan filan boşta mı senin? iki, dört, beş yükseltme gördük. altıncı inşaatçın vardır senin, var. altıncı inşaatçı nerede çalışıyor? Heh, Karakış'ta, tamamdır. Gayet güzel hesabım var bu arada. İksir deposu da full, altın da şey. Maşallah var. doksan sekiz saldırı kazanmış, dört bin dokuz yüz kupada. Gayet güzel hesabım var bu arada. Yan köyüne bakmak istiyorum. Yan köyde de aman aman dokuz seviyeler, dokuz seviyeler. dokuzu maxlayıp herhalde ona geçmeyi düşünüyorsun. Burada da gayet güzel hesabım var. Ee, şu kahramanın mahramanını yükseltirsen bir. Bu otuz seviye, buna yeni seviye gelmedim ya. Bu otuz oluyordu, otuz beş mi kırk mı ne oluyor artık galiba sanırsam. Bu yeni seviyeye gelmişti diye hatırlıyorum ben. Onu da bir ara yükseltirsen güzel olur. Onun dışında gayet güzel hesabım var. Duvarları bile dokuzuncu seviye maşallah ya. Bence çok güzel bir hesabım var. Geliştirmeye mutlaka devam et. Oyunu bırakmaman sana en büyük tavsiyem. Onun dışında zaten yapılacak şeyleri gayet doğru yapmışsın. Eline sağlık diyorum. Sonraki arkadaşımızla devam ediyorum. Atatürk'eymiş bu arada ismi de. Güzel isimmiş. Hadi bakalım. Kod yanlış, haberin olsun. Giremiyorum. <laughs> Kodu kopyaladım ama e, kodda galiba sorun var. Sonraki videoya atarsan e, kod bulunamıyor. Dur bir daha araya da basamıyorum. Ne oldu ya? Aa, o- bir dakika geliyorum. Heh, geldim, bir an oyun bozuldu sandım. Şöyle arkadaşlar, girdiğin koda sahip bir oyuncu bulunamadı. Bilgin olsun. Rabia Kaya, sonraki video atarsan yine bakarım ama kodun yanlış olduğu için köyüne bakamadım. Sonraki arkadaşlar devam. Evet, köy inceleme Emir'in hesabıyla devam ediyorum. Emir'e yorum için teşekkür ediyorum.
Şimdi şunu alayım. elli yedinci seviye bir belediye binası sekiz. Önceki arkadaşımız da belediye binası sekiz ama bu sefer fark olarak duvarlarımızı max görüyorum. Eline sağlık. Burada bir top yükseltmemiz, bir okçu kulesi, bir top yükseltmemiz üç tane. Onun dışında dört tane, beş tane full yükseltmelerimizi de yapıyoruz. Gayet güzel. Buraya Clash kitapları binicimizi de almışız. Ee, bu da bu sezonun Royal Pass'inden ücretsiz olarak bitirdiğinizde alabildiğiniz bir şey. Şunu almış olmam biraz daha aktif olduğunu gösteriyor. Tıklayınca rengi değişiyor lan. Çok güzel değil mi? Ben çok beğendim şu tıklayınca renk değişmesinin olayını. Muazzam duruyor renkli hali. Bir de tıklayınca olması güzel olmuş. Onun dışında senin zaten duvarların duvarların max, laboratuvarın çalışıyor, beş işçin çalışıyor. İksir depon full, altın depon boş, gidip altın kasman lazım. Çünkü büyük ihtimal iksirle işim bitti. Ben işte böyle şeyler yaşanmasın diye iksirle olan yükseltmeleri sona <laughs> bırakmaya çalışıyorum. Daha T H on ikide bile öyle şeyler, taktikler yapmaya çalışıyorum ama bazıları bana diyor abi çok yanlış yükseltmeler yapıyorsun, ordu kampını basmıyorsun, gidip savunma basıyorsun falan filan. İksir çünkü e, birikmesini istemiyorum ileride. İksirle gereken her şeyi basmak istemiyorum baştan. Çünkü altın daha çok ihtiyacımız olan bir şey. Daha çok harcadığımız bir şey bizim seviyelerimizde. Ama size kalmış tabii, siz ordu kampı basabilirsiniz. Onun dışında burada e, belediye binamız altıncı seviye. Burası biraz düşük mü kalmış diyeceğim. Evet doğru, belediye binası sekizi inceliyorduk. Dedim bir an belediye binası on biri inceliyor gibi oldu. Burada köy düzenin güzelmiş. Köy düzeni çok beğendim. Burayı da mutlaka geliştirmeye devam et. altıda yeni yer açılıyor değil mi? Aynen, yeni yerinde açmışsın. Hayırlı uğurlu olsun. Ama bu ezicini, fırını, önemli binaları ilk köyüne almanı tavsiye ederim bu arada. Bilgin olsun. Onun dışında burada tatlı bir şekilde gelişirsen ileride burada gelişmelerin, yaptığın gelişmeler senin işine çok yarayacak. Sana çok artı olarak gelecek. O yüzden oradaki saldırı haklarını mutlaka her zaman kullanmaya çalışmanı sana öneririm. Onun dışında bence gayet güzel bir hesabım var. Şu işlerini boş bırakmamaya, gelişmeye ve şu altın deponu fulllemeye devam edersen gayet güzelsin. Sonraki arkadaşımızla hemen devam edelim. Hadi bakalım. Evet, bir belediye binası on görüyorum. Oyun avcısı abi lütfen incele demiş. İnceleyeceğim ama belediye binası onda nasıl kırk dokuzuncu seviye olabiliyorsun? Biraz çok fazla belediye binası basmışsın köyünde. Haberin olsun, kesinlikle belediye <laughs> binası on seviyesinde bir köy değil. Sana en büyük tavsiyem kesinlikle şu belediye binasına dokunmayı artık bırak. Paran fazla olduğunda belediye binasına basmaya yettiğinde kesinlikle belediye binanı yükseltme. Bu sana ilk tavsiyem. Bu belediye binasını yükseltmemen lazım. Yoksa çok zor ganimet kasarsın. Kesinlikle belediye binası dışında her şeyini yükselteceksin. Onun dışında kaç tane inşaatçım var? Galiba bir, iki, üç tane inşaatçım var. Bu inşaatçı sayını acilen önce bin elmas sonra iki bin elmasa beş inşaatçıya çıkarman lazım. Yani senin toplamda üç bin e, taşa ihtiyacın var. Kesinlikle etrafta zaten çar çöpün yok ama e, taş kasacaksın. Taşlarını kesinlikle herhangi bir başka bir şeye harcama. Onun dışında üç inşaatçının biri barbar kralını yükseltiyor. Kahramanların seviyesi de çok düşük kalmış bu arada. Bir tanesi okçu kulesi yüksel- yükseltiyor. Bir tanesi de kara kışla yükseltiyor.
Dediğim gibi kesinlikle ama kesinlikle belediye binası basmaman çok önemli. Duvarlarını çok sağlam yükseltmişsin bu arada. Yani beklenmedik duvar yükseltmesi, güzel aktif bir oyuncuya benziyorsun. iki yüz on beş saldırı kazanmışsın. Bayağı bir aktifsin. Kesinlikle ama kesinlikle e, taş kazanıp taşlarını inşaatçı alacaksın ve belediye binasını değil, e, şu köyündeki binalarını yükselteceksin. Depolarını da mutlaka yükselt bu arada, depodur, hava savunmasıdır. Yani senin için şu an savunma öncelikli değil. Bence öncelikle depolarını falan yükselt. E, ordunda eksikliklerin varsa onları yükselt. Ondan sonra inşaatçılarını alman çok önemli. Dediğim gibi belediye binası yükseltme lütfen. Onun dışında yan köyde de biraz geri kalmışsın ama ana hesabında aslında çok ileri olmadığı için yan köyü normal diyebiliriz. Yan köyde mutlaka saldırılar yapmanı tavsiye ederim. Düzenin bayağı bir kötü. Ee, klanında senin seviyende bir inşaatçı binası olup düzeni olan birisi varsa onu alabilirsin. Ya da başka klanlardan böyle düşük seviyeli insanlardan da düzen alabilirsin. Ya da en kötü kendin bir düzen yaparsan çok güzel olur. Buraya da bir düzen yapıp sürekli saldırman senin için çok iyi olacaktır diye düşünüyorum Mesut. Sonraki arkadaşımızla devam edelim. Kesinlikle bu köyü adam et. Bekliyorum. Hadi bakalım. Evet, Ottoman'la devam ediyorum. Ben Ottoman'ı bir yerlerden hatırlıyorum. Bilmiyorum. Daha önce büyük ihtimal yorum atmış olabilir. Kanka eğer derse aktif ol olurum ve klanıma bak nasıl üç yıldır geliştiriyorum ve Azerbaycan'dan selam demiş. Ee, kendisi de aktif olmadığını biliyor. <laughs> Kartal topunu zaten görüyorsunuz, üstünden dumanlar çıkıyor. Klanıma bak demiş. Azerbaycan on ikinci seviye bir klan. Ee, bu arada Azerbaycan'a buradan çok selamlar olsun. on ikinci seviye bir klan gördük. Mor mor güzelmiş bu arada klanın. üç yıldır emeğinin karşılığını güzel almışsın diye düşünüyorum. Onun dışında ana hesabımı bilmiyorum ama ana hesabımmış gibi ben yorumlayayım yine de. Ee, şimdik e, kaç tane inşaatçımız var? bir, iki, üç, beş vardır diye düşünüyorum ben ama dört, beş tane inşaatçımız var, gayet güzel. Sonralarımız falan filan dolu zaten. Belediye binası on ikiye geçmişiz. Kartal topumuzu üç yapmışız. Cehennem kulelerimizden birisinin seviyesi biraz düşük. Bunlar yedinci seviye yapılacak da. Hava savunmalarımız yükseltilmiş. X I'lerimiz düşük. Valla e, şuradaki bir boşluk var. Şuradaki boşluğu kapatırsan, yeni bir düzene geçersen ve gelip şu sondalarını ve şurada ganimet şeyin vardır senin, onu toplarsan, şu ağaçları maaşları toplarsan bence gayet güzel bir köyün var ama aktif olursan e, gerçekten iyi aktif olman lazım. Biraz aktif olduktan sonra ganimet kasıp şu duvarlarını yükseltmen lazım. Duvarları yükselttikten sonra zaten benim gibi rahatlayacaksın. Depondaki ganimetler full olacak. Öyle deli gibi saldırı atmak zorunda olmayacaksın. E, sadece inşaatçılarını çalıştırırsan bile yeterli. Yani çok bir aktif Böyle bir ay güzel bir aktiflik sağlasan, şu duvarlarını maxlasan bir ayda. Ondan sonra zaten çok aktif olmanı istesen de istemesen de gerek yok. Sadece işçilerini boşta bırakmasan yeter, depoların hep full olur zaten diye düşünüyorum. Bence aktif olursan gayet güzel bir köyün var. Emeğine e, boşuna çıkmamış olur. Bence aktif olman senin için güzel olur eğer vaktin varsa oyun oynamak için diye düşünüyorum. Onun dışında yan köyde de belediye binası yedi. Yan köyümüz biraz geri kalmış. Yan köyde de aktif olursan hatta çok çok hoş olur diye düşünüyorum. Burayı da hızlı bir şekilde geliştirirsin. Yeni güncellemeyle beraber güzel güzel gelişirsin diye düşünüyorum. İnşaatçı iki sıfır güncellemesi geldi. Oyun oynuyorsan zaten biliyorsundur diye düşünüyorum. Gayet tatlı burası da. Yani gayet güzel köyün var bence. Aktif olursan ee, bu kadar şey yapmışsın. Devamı da gelir diye düşünüyorum. Yorumun için teşekkür ediyorum. Sonraki arkadaşlar devam ediyorum. Hadi bakalım. Ee, son arkadaşlar karşınızdayım. Bugün ee, beş tane köyünü inceledim. <laughs> Arkadaşların köyünü inceleyemedim. Kusura bakmasınlar. Ee, değerli yorumları için yine de teşekkür ederim. Ben onların yorumlarını okudum. Sadece köylerini incelemediğim için size gelmedi. Burada bir tane barbar kral yükseltmesi görüyorum Halil'de. Bu arada Halil'in şeyini açtım değil mi? Ben heh, öylesine bir bak demiş. Hemen bakıyorum öylesine bir. Son köyümüzsün zaten. Ee, Okçu Kraliçe otuz sekizinci seviye, Barbar Kral otuz sekizinci seviye. İkisinin de yükseltili olması gayet güzel. İki tane hava savunma. Oha, üç tane hava savunmamız yükseliyor. Oha yani. Ee, dört tane hava savunmamız da max oluyor. Gayet güzel. Belediye binası on birde severim, bu videoda söylemiştim. Elektrolarımız var. Küçücük daha. Belediye binası on birde kaç level oluyor? iki seviye mi oluyor? Bir seviyeymiş daha. iki seviye oluyordur ama diye düşünüyorum. Elektrolarımız bir seviyeleri ne kadar küçük görüyorsunuz. İleride kocaman bir şey oluyorlar. Seviye atladıkça büyüyorlar. Onun dışında X L'lerimiz dördüncü seviye. dördüncü seviye. X L'lerimiz bu seviyede dört max mı ya? beş mi max? dört max galiba bu seviyelerde. X L'lerimizi dört yapmamız gayet güzel. beş de olabilir ama emin değilim. E, belediye binası on birde uzun süredir yokum. Bu arada duvarlarımız yavaş yavaş yükselmeye başlamış. E, duvarlarımızı da yükseltirsek gayet güzel. Aktif bir insansın bu arada Halil, belli oluyor. E, depoların falan full, bütün işlerin çalışıyor. Şu depolarından arttırdıklarını işçilerin boşaldığı zaman e, duvarlara basarsın diye düşünüyorum. Yeni yeni elektroyu deniyorsun. Biraz tadını çıkartıyorsun gibi geliyor ileride. Yani kullanırsın ama çok da muazzam bir şey olmuyor ama olsun. Elektro bildiğimiz elektro. Çok kötü bir birim de değil. Barzo bir birim diyebiliriz açıkçası. Yan köyde geliştirirsen gayet tatlı ve hoş olur. Yan köyde kesinlikle geri değilsin, iyisin. Ama bu yan köyün geliştirilmesi lazım. Burayı lütfen bırakmayın. Buraya lütfen verilmesi gereken değeri verin diyorum. Bu arada temayı değiştirmişsin, onu fark ettim bak. Temada normalde burası normal köy, burası mağara. Ee, mağarayı şey aşağıya yapmış. Burayı normal köy yapmış. Onu da dikkatimden kaçmadı değil. Onu da yapabiliyorsunuz. Yeni güncellemeyle gelmişti. Belediye binası on beşe yeni birlik seviyeleri geldiğinde gelmişti sanırsam.
Gayet güzel köyüm var Halil. Dediğim gibi e, şu duvarlarını yavaştan yavaştan geliştirirsen gayet güzel olur diye düşünüyorum. Zaten güzel bir T H on bir geçiş yapmışsın T H ondan. Aynı performansı T H on iki geçişinde de senden bekliyorum. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Halil'in köyle videoyu kapatalım. İzlediğiniz için ve değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Halen buraya kadar izlediyseniz ve köyünüzü incelemediyseniz hoşça kalın ve bay bay.